İlk günlerde insanlar travmanın etkisi de ben gittiğim zaman kaldığım iki gün üç bunu çok net fark ettim. Gülüyorlar. Rahatlar.
O şey gibi mi hocam? Hani elimiz ilk kesildiğinde belki anlamayız da sonradan çıkar acısı.
Farkında değiller. Bu tabii bu, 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 bu biraz da tabirimi hoş görün, kurşun yarası gibi. Baştan hissetmiyorsunuz.
Hissetmiyor, sonradan o acı.
Evet. Esas biraz önce de programdan önce Mehmet Hoca ile konuştuk. Şimdi gelip anlatacak bize.
Evet.
Uzun vadeli psikolojik desteğin çok iyi planlanması lazım ve ben yine ısrarla altını çiziyorum. Nasıl bugün Sağlık Bakanı alanda konuşmamız lazım, onda salgın hastalıklara karşı ciddi bir çalışma içindeyiz diye bizi rahatlattıysa ki evet ben kendisiyle de konuştum geçtiğimiz pazar günü birkaç gün, yani üç dört gün olmuş. Çok ciddi bir şekilde orada suyun hijyenini kullanma ve içme suyunun sağlandığını, bulaşıcı hastalıklarla ilgili aşılama çalışmalarının başladığını bana uzun uzun anlattı ve doğru işler yapılıyor.
Tüm köyler, ilçeler tabii geniş bir kapsam.
Ama bunun arkasından en az salgın kadar önemli olan bir psikolojik destek planı lazım. Bunun için de bir psikiyatri hocalarından oluşan, psikologlardan oluşan, psikoterapistlerden oluşan, her neyse sosyal psikologlardan hatta oluşan bir bilim konseyinin oluşturulması ve bu bölgeye yapılacak olan psikolojik desteğin artık aramızdaki bu psikolojik fay hatlarını da kaldırarak, bir de öyle bir fay hattımız var, sosyal ve psikolojik fay hatlarımız var ve bu depremde bu çok daha bizim için üzücü oldu söyleyeyim. Sosyal medyada çok travmatik karşılıklı e, suçlamalar oldu. Bunları bir kenara bırakıp bu hocalardan, bu insanlardan, psikiyatri biliminden e, biraz önce konuştuk programdan önce de, yani daha çok şefkate, daha çok belirsizlik ve çaresizliğe karşı programa, daha çok paylaşmaya ama her şeyden önce yargılamamaya ve suçlamamaya bu aşamada had düzeyde, had safhada ihtiyacımız var.